Zeytin, Akdeniz topraklarının en eski ve asil bitki türlerinin başında gelir. Dünya mutfağında benzersiz bir yer edinmiş, gıda pazarının en sağlıklı ürünlerinden birisidir. Dünyada yüzde doksan beşi sadece Akdeniz havzasında, sayılı ülkelerin topraklarında yetiştiği için çok değerlidir. Yağının bitkisel yağlar içerisinde en sağlıklı yağ kabul edilmesiyle birlikte, insan sağlığına sayısız açıdan çok yararlı bir doğal besin olduğu tüm bilim insanları tarafından kabul görmektedir. Antioksidan etkisine sahip olup, vücudun neredeyse tüm organlarında koruma ve onarım işlevleri görür. Çağımızın en büyük sağlık sorunları olan obezite, kolesterol ve kalp hastalıklarına karşı şiddetle tavsiye edilir. Türkiye'de son yıllarda ortalama bir buçuk milyon tonun üzerinde zeytin hasatı gerçekleştiriliyor. Küresel ısınmanın Akdeniz üzerindeki öncelikli etkisi, zeytin üretiminde son dönemde önemli bir düşüşü de beraberinde getirdi. Anadolu çiftliğinde hasat edilen zeytinin yaklaşık dört yüz bin tonu sofralık olarak üretilirken, bir virgül bir milyon tonluk rekolteyi yağlık zeytinler oluşturur. Bu hasattan yaklaşık beşte bir oranında, yani iki yüz bin tonun üzerinde kaliteli zeytinyağı elde ediliyor. Anadolu'da kökeni çok eskilere dayanan zeytincilik aslen çok zorlu bir iştir. Zeytin ağaçlarının bakımı, gün geçtikçe artan kuraklık ve zeytinin saklanıp işlenmesi oldukça zorlu bir zirai süreç oluşturur. Bu süreç sadece ürün takibini değil, aynı zamanda ağaçların korunması, budama, zararlılarla mücadele ve zeytine özel bakım operasyonlarıyla özenli bir mesai gerektirir.
Zeytin ağaçlarında tam olarak biyolojik devir iki yılda bir tamamlanır. Ağaçlar bir yıl sürgünlerini, yani meyveleri taşıyan ince kollarını, ikinci yılsa çiçek ve meyvelerini geliştirir. Bu doğal süreçte ağaçlar bir yıl çok meyve verip, ertesi yıl çok az veya hiç meyve üretmeyebilir. Buna ziraat biliminde periyodisite denir. Modern ıslah ve kültür çalışmalarıyla bir oranda önlenebilen bu durum, halen yıllara göre zeytin üretiminin dalgalanmasının başlıca sebeplerinin başında geliyor. Zeytinin yeni bahçelerde üretimi de sabır isteyen bir iştir. Yeni kurulacak bir bahçede bir fidanın meyve vermesi beş yıl, verimli hale gelmesi ise yirmi yılı aşkın bir zaman gerektirir. yüz elli yaşına kadar olan zeytin ağaçları altın dönemlerindedir. Akdeniz havzasında bazı zeytin ağaçlarının binlerce yıl yaşadığı tahmin ediliyor. Ege ve Akdeniz kıyılarında yaz ve sonbaharda uzun süre devam eden yağmursuz iklim, coğrafyaya çok alışık da olsalar zeytin ağaçlarını etkileyebilir. Suyu çok aramayan zeytin ağaçları aynı zamanda kalıcı kuraklığı da sevmezler. Kuraklık, danelerin boyutlarını büyük ölçüde etkiler. Köklerin suya erişemediği zamanlarda ağaçların strese girmesi ve meyvelerini buruşturması, üreticilerin elde edeceği verimi önemli oranlarda düşürebilir. Türkiye'de yüz seksen milyon adedin üzerinde zeytin ağacı bulunuyor. Dünya pazarındaysa zeytinyağında pazar liderliğini İspanya elinde tutuyor. İspanya toplam üretimin yüzde kırkını tek başına gerçekleştirirken, aynı zamanda yüzde ona yakın ithalatla zeytinyağını Akdeniz'den topluyor ve işleyerek dünyaya ihraç ediyor. Bu alanda Amerika Birleşik Devletleri zeytinyağının en büyük müşterisi. Tek başına dünyada ihraç edilen iyi kalitede zeytinyağının yüzde otuz beşini Amerikan pazarı satın alıyor. İtalya markalaşmadaki başarısıyla dünya pazarının paketli ürünlerde en iyi zeytinyağlarını üreten ülkelerin başında gösteriliyor. Yunanistansa iç tüketimiyle lider. Yılda kişi başına on kilogramdan fazla tüketimiyle tüm üretimini iç pazarda pazarlamayı başarıyor.
Türkiye dünyanın en büyük beş üreticisinden birisi olmasına rağmen, ihracat ve üretim standartlarında halen büyük problemlerle uğraşıyor. Bu alanda uzmanlara göre bazı engeller ve sorunlar hızla aşılabilirse, Türkiye, İspanya'nın en büyük rakibi olarak dünya pazarında liderliğe oynayabilir. Bu sorunların başında, ulusal çapta faaliyet gösteren yaklaşık bin iki yüz tecrübeli imalathanenin rehabilite edilip kayıt altına alınması ve üretim standartlarının tek çizgiye getirilmesi var. Uzaktan izleme ve üretimde merkezi kayıt projesi gündemde. Bunun dışında zeytinyağı pazarının en büyük ikinci sorunu tağşiş, yani ürün kalitesini bozan sahtecilik uygulamaları. Zeytinyağın yüksek bir kaliteye sahip ve içerisine farklı bitkisel yağların katılmasıyla gerçekleştirilen sahtecilik, uzmanlar dışında tüketicilerin kolaylıkla anlayabileceği bir şey değil. Son yıllarda organik pazarında çok başarılı yerel üreticilerin ve markaların ortaya çıkmasına rağmen, halen naylon şişelerde ve sağlıksız şekillerde satışı yapılan sahte ürünlerin önüne geçilemiyor. Anadolu çiftliğinin zeytinyağı üreticileri bu sorunları ortak bir platform aracılığıyla en kısa zamanda çözme arayışında. Gereken desteklerin hızla sağlanması ve dünyaya açılabilecek tecrübeli markaların güçlendirilmesi durumunda, ekolojik avantajıyla küresel pazarın beş büyük üreticisinden birisi olan Türkiye'nin, zeytinyağı sektörünün geleceğinde dev bir potansiyel yatıyor.